Tiroitte nodül varsa, boyunda şişlik, ele gelen kitle, ses kısıklığı, yutma güçlüğü, boğazda baskı problemi hissediyorsanız onun için harika bir tarif vereceğim arkadaşlar. Tarifimizde birinci bitkimiz yoğurt otu. Yoğurt otundan bir tutam alıyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı. Kare hindiba bitkimizin yaprak kısımlarından bir tatlı kaşığı ve sinirli ot yani damar otundan da yaklaşık bir tatlı kaşığı alıp üzerine bir su bardağı kaynar su ekliyoruz. Ardından 3 dakika kaynatıyoruz. 3 dakika kaynattıktan sonra 15-20 dakika demlemeye bırakıyoruz ve ardından gün içerisinde bu hazırladığımız karışımı içiyoruz. 21 gün, gün kullanıyoruz. Bir hafta ara veriyoruz. 3 kür bu şekilde kullanım yaptıktan sonra bırakıyoruz. Şifalar olsun.